Ya. Çok merhaba, bugün yağmurda ıslanmak. Bu kadar yeterli. Bu kadar yol gitmek yeterli. Küçük bir doğaya kaçış. Ben gidiyorum, bye.
Evet, İlkem Su yağmurda ıslanmayı istediği için bugün hemen evimizin yakınında bulunan
Ama siz dışarı çıkmayın.
ormana çok küçücük bir uzaklaşma yaptık.
Siz dışarı çıkmayın.
Yağmur devam ediyor. Dışarı çıkmak yok tabii ki. Hadi devam edelim.
Korkuyorum azıcık.
Hadi bakalım. Yürü yürü yürü.
Dakika sonra görüşmek üzere.
Hadi yürü yürü.
Gel, kapatsana.
He?
Kapat kapat. Kapat kapat.
Çok güzel ama kuş sesleri.
Hayır, bir dakika sonra görüşmek üzere dedim ya.
Tamam olsun, sesleri kısacağız gene.
Orada kulübe var.
Evet. Burada.
Baba yukarı mı çıkalım, aşağı inmeye devam mı edelim? Baba geri dönelim. Hadi videoya devam. Tamam mı? Devam ediyor musun videoya?
Devam ediyorum aşkım.
Hı.
Hadi şimdi konuşalım.
Ne konuşalım?
Arkadaşlar şu an aşağıdayken yukarı geldik.
Evet.
Benim bu isteğim var ama çok uzak.
Hadi yukarıdan devam edelim. Şu kayalık.
Aşağıda yağmur yağmadığı zaman
Şuradaki kayalıklara doğru gidelim bence. Çok heyecanlı.
5000 like gelirse
5000 like.
olmaz. 10.000.
Tamam 10.000 olsun.
Tamam, kapat.
<laughs> Kapat kapat hadi kapat.
<laughs> Pirinçe koy. Tamam mı?
Ne tamam mı?
Pirince koy.
Bekle orada.
Yüzüne su damladı.
Şu aşağı inelim biraz.
Gidelim.
Evet arkadaşlar. İlkem Suyla kaçak dönüşe geçtik biz.
Şimdi kaçak geri dönüyor.
Evet devam et. Hadi.
Aşağıdan ayıra gidin.
Yukarıdan yukarıdan nehir yok.
Evet.
Nehirin orası artık giremeyiz çok.
Hadi gidelim.
Ayaklarımız kayıyor, çok tehlikeli şu anda. Aşağı doğru uçuruma kayabiliriz.
Ama.
Hadi şuradan aradan geçelim.
Evet arkadaşlar, yolu bulduk. Benim kreşimin önüne, yanına bir yerine geldik.
Şöyle manzarayı da gösterelim arkadaşlarına.
Ben birazcık korkuyorum.
Birkaç günlük yağmur bekliyor bizi. Böyle.
Çok ıslandık, eve gidiyoruz. Evde devam ederiz.
Çok ıslandık, eve dönüyoruz. Oh, ayakkabılarımızın içi komple su oldu. Biraz yokuş çıktık, yokuş indik uçurumlara, kayalıklara. Ama GoPro'muz gelmediği için daha çok fazla telefonu riske atarak video çekmedik.
Evde görüşürüz. Ama GoPro'muz gelince size daha net videolar çekebiliriz.
Az az. Evet, GoPro geldiğinde yağmurda çok çok rahat videolar çekeceğiz. Doğada, kampta. Tabii biraz da yasakların geçmesi gerekiyor değil mi İlkem Su?
Evet.
İlkem Su'yla çok çok bol bol yağmur da doğada, bisikletle, motorla.
Bizim eve geldik neredeyse. Şurada gri evin arkasında.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İlkem Su bay bay.
Bay bay.
Yağmurdan, yağmurlu bir günün sonunda kaçak kaçak dağlara, taşlara, uçan kuşlara.